Celcelûtiye duasının ikinci bölümünün sırrı. Muhammedî nefes, karanlığı dağıtan ışık. İkinci dize. İkinci kapı açıldığında hava değişir. Sanki görünmez bir el gecenin ağırlığını kaldırır da yerine hafif bir esinti bırakır. Bu esinti bir isimden gelir. Muhammed. O zamanın yürüyüşüne yön veren bir nefes, insanın karanlığında yol bulan bir kandil, dalaleti bozan, kalbi doğrultan bir sırdır. Bu dizenin sana bakan yüzü şudur. Sen karanlığı kendin sanma, karanlık zaten dağılmak için gelir. Senin zamanın, bizim zamanımız dalaletin sisini kalınlaştırır, insanı kendi içine kapatır, umudu yarına erteler, kalbi yorar. Ama bu dize çağın boğulmuş insanına şunu fısıldar. Nur karanlığı beklemez, karanlığı deler. Ve sen o nurun izinde yürüyenlersin. Adını kollayan bir gölge değil, ardında duran bir ışık var. Muhammedi emanet. Bu bölümün şifası kalbine şöyle dokunur. Üzerine çöken sıkıntı senin ruhunun kusuru değildir, çağın yüküdür. Bu yükü dağıtan senin tek başına gücün değil, senin ardındaki nurdur. Sen sustuğunda bile hikmet senin adına konuşur. Korku yaklaşamaz çünkü senin yürüdüğün yol aydınlığın yoludur. Göğsünü sağ eline koy ve şöyle fısılda. Ben nurun ardında yürürüm. İşte o an kalbinin en dip köşesinde küçük bir kıvılcım yanar. Korku geri çekilir, zihin berraklaşır, ağırlık hafifler. Çünkü sen karanlıkla savaşan değil, karanlığı dağıtmak üzere gönderilmiş bir ışığın ardında yürüyensin.
Bu dizenin kaderindeki karşılığı şudur: kalbini karartan ne varsa adı anıldığında çözülür ve sen bunu bilerek değil, bunu duyarak yürürsün. Selam ile ve hep gönülden.